Yes. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen güncellemeyle beraber beleş verilen Brezilyalı efsanelere bakacağız. Zico, Ronaldinho, Romario, Rivaldo, Roberto Carlos, Cafu, Giovanni Elber, Bebeto, Denilson. Valla çok iyiler var. İnşallah buradan bir Roberto Carlos ya da bir Ronaldinho. En çok istediğim Ronaldinho. Allah'ım inşallah Ronaldinho, Ronaldinho. Hadi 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 hadi. Bulalım diye biraz sanki normal çıkartıyorum. Bakıyoruz. Zaten Aa, La Liga. Gel sonra. Hangi oyuncu çıktı ki? Bana göre Allah takımlara bakmadım. Aha! Oy! Ronaldinho! Evet, gol. Çok teşekkür ederim. Aha, buralara mı gelmiş? Bir şey gelmiş ha. O futbol. Çok teşekkür ederim. Dünyanın en iyi oyunu sensin. Dünyanın en iyi oyunu sensin. Sen en iyi oyunu sensin. On birlik dört tane var bak. Ronaldinho. Hadi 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 oyuncu ilerlemesi. Takımın tarzı seksen. Bir tane basayım doksan olsun. Bir ha bir de suya basayım. Ronaldinho, Ronaldinho. doksan kaç oluyor? doksan altı, doksan dokuz. Ronaldinho, Ronaldinho. Üf, üf. Üf. Oğlum ne kadar iyidir. Ronaldinho çıktı. Ronaldinho. Ronaldinho. Dur abi çıkar. Hmm, takımı ne oldu lan? Tamam, bir videonun daha sonra gelelim veya görüşürüz. Bye.